Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rafadan Tayfa Mahalle Meselesi bir bölüm ve ikinci bölüm oynayacağız. Sonra başlıyoruz oyuna. Ve birinci bölüm ve ikinci bölümü. Şimdi birinci bölümü oynayacağız. Şimdi Akın'ı seçiyorum. Akın ve Harita kumbarası. Şimdi de hangisini seçeceğim? Şunu mu? Şunu mu? Şunu atabiliyoruz parayı. Şuna atabiliyoruz parayı. Atabiliyoruz parayı. Hadi çabuk, Akın gelecek. Akın geldi. Hey, balonları vurmam lazım. Hadi. Hadi dayıları vuracaksın. Vuracaksın dayıları. Bak sonra kaybedeceksin. Hadi. Akın'a geçiyoruz. Akın'a geçiyoruz. Hadi çabuk ol, vur onu şunları. Hadi çabuk ol lütfen. Hadi dayıları vuracaksın. Vuracaksın dayıları. Hadi çabuk ol. Çabuk ol hadi. Balonları vuracaksın dayıları. Ve paraları atıyoruz. Hadi çabuk ol lütfen. Bu sesini kısayım birazcık. Ve paraları atıyoruz. Hadi şimdi de paraları at. Hadi çabuk ol Akın, çabuk ol lütfen. Hadi çabuk ol, at şunları. Savaşı at. Hadi çabuk ol lütfen. Çabuk ol lütfen Akın. Hadi çabuk ol lütfen. Paraları attık. Hadi vuracaksın parayı. Yaşasın! Ben kazandım şimdi de. Sonrakine. İkinci bölümü oynayacağız. Ve Akın'ı ve haritaya. Şimdi atıyoruz parayı. Atıyoruz parayı kumbarasını. Hadi şimdi de at.
Atıyoruz parayı. Hadi çabuk ol. Hadi çabuk ol lütfen. Çabuk ol lütfen. Akın. Hadi. Hadi çabuk ol. At. Bak sonra kaybedeceksin. Hadi şimdi de atacağız parayı. Balonları at, dayaları ve su altı. Hadi su altıları at Akın'a. Paraları atacağız. Ve su altıya at. Su altı dayalara at. Hadi şimdi at bakalım. Hadi. Şimdi de paralardaki kumbaranı toplayacağız. Paraları at. Akını koysam mı? Koydum. Hadi çabuk ol. At dedim. Hadi çabuk ol at. Hadi çabuk ol, dayıları at. Dayıları at. Buraya koyacağız. Hadi şimdi de paranı atacağız. Hadi çabuk ol at. Hadi çabuk ol at bakalım. Çabuk ol at bakalım. Yaşasın, ben kazandım. İşte Rafadan Tayfa Mahalle Meselesi bir bölüm ve ikinci bölüm oyunu bitirdik. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.